Karşı pencere. Gece yarısını geçmişti. Evde yalnızdım ve gökyüzünde yıldızlar bile yoktu. Sokak lambalarının cılız ışığı odama vuran tek aydınlıktı. Bilgisayar ekranına odaklanmış çalışırken bir his içimi kemirmeye başladı. Sanki biri izliyordu. Bir süre o hisse aldırış etmemeye çalıştım. Ancak arka arkaya gelen tüyler ürpertici ürpertiler istemsizce pencereye bakmaya zorladı. Apartmanın karşısındaki karanlık pencereye gözüm takıldı. O pencere yıllardır kapalıydı. Apartmanda kimse oturmuyordu. Ama şimdi oradan bana bakan bir silüet vardı. Dona kalmıştım. Gözlerimde gölgeler oyun oynuyor diye düşündüm. Ama o şey yavaşça başını yana eğdi ve yüz hatları belirginleşmeye başladı. Gözleri yoktu. Siyah, boş çukurlardan ibaretti. Panikle perdeyi çekip uzaklaştım. İçimdeki korkuya rağmen gerçekliğimi sorguluyordum. Belki hayal gördüm diye kendimi teselli etmeye çalıştım. Ama tam o anda telefonuma bir mesaj geldi. Ekranda yazan tek bir cümleydi. "Perdeyi neden kapattın?" Arkamdan pencere tıkırdadı.